Esselamu Aleyküm. Bugün 11 Ocak 2021. Bundan tam 1391 yıl önce İslam tarihinde çok önemli bir olay yaşandı. Mekke fethedildi. Doğup büyüdükleri ve hiçbir zaman da terk etmeyi düşünmedikleri Mekke'den 8 yıl önce çıkartılan Müslümanlar, işte böyle bir 11 Ocak günü başlarında rahmet peygamberi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Mekke-i Mükerreme'ye giriyorlardı. Sa'd bin Ubade'nin bugün kan dökme günüdür sözünü işiten Peygamberimiz Aleyhisselam bu sözü şöyle düzeltti: Hayır, bugün merhamet günüdür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe'ye yaklaştı ve Kabe'de bulunan putları temizledikten sonra içeriye girdi, iki rekat namaz kıldı. Dışarıda kendisine türlü hakaretleri eden, haksızlıkları yapan, hatta canına kasteden Mekkeliler tedirginlikle bekliyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe'nin kapısında belirince tedirginlikleri arttı ve Peygamber Efendimizin ağzından çıkacak sözleri dikkatli bir şekilde dinlemeye koyuldular. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o gün tarihe geçecek şu önemli sözünü söyledi: Gidin, hepiniz serbestsiniz. Değerli dostlar, evet, dinimiz İslam dini şefkat dinidir ve merhamet dinidir. Af dinidir, affetme dinidir. O zaman gelin, bize ne kadar haksızlık yapmış olsalar da eşimizi, çocuğumuzu, işçimizi, işverenimizi, akrabamızı, komşumuzu, dostumuzu affetmeye ne dersiniz?